And I miss you.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Skype'den istediğimiz kişinin IP adresini almayı göstereceğim. Bu site üzerinden gerçekleşecek arkadaşlar. Her istediğimiz kişinin IP adresini alabilir. Bu arada ne oldu? He tamam. Ben nickimi açınca Windows 7 şey değiştirildi. Tamam, neyse. Arkadaşlar şimdi ilk olarak Google tarayıcımızı açalım arkadaşlar. Açtıktan sonra bunu yazalım arkadaşlar. Zaten ben videonun altına link bırakırım. Oradan bulabilirsiniz. Çok kısa video olacak. Zaten çok kolay ve basit bir şey arkadaşlar. Siteye biraz giriş zaman alıyor. Evet, girdikten sonra böyle bir reklam çıkarsa arkadaşlar close'a basın. Burada user yazıyor, gördüğünüz gibi Skype username yazıyor. Burada result yazıyor arkadaşlar. Bu result yazan kutucuğu boş bırakıyorsunuz. Buraya hiçbir şey demiyorsunuz. Şimdi örneğin o alacağımız kişinin buraya Skype kullanıcı adresini yazıyorsunuz. Adresini yazıyorsunuz. Ben böyle yapmışım galiba. Şu kalsın şöyle. Nasıl Skype kullanıcı adresini alabilirim diyorsanız arkadaşlar. Skype'de alacağınız kişinin ismine sağ tıklayın. Kişi bilgilerini göster deyin. Orada yukarıda bir yerde Skype kullanıcı adresi yazar. Kullanıcının adresi veya kullanıcının adresi yazar. Onu user'e yazıyorsunuz işte buraya Skype username yazıyorsunuz. Örnek ne yazalım? Adamın de, ya da şöyle yapalım. BlackGaming mesela buraya yazdıktan sonra arkadaşlar buradan grab IP diyorsunuz. Ve buradan direkt buluyor. Tabii benim Skype adresim BlackGaming değil. Bu öylesine bir şey de kafadan salladığım bir şey. <laughs> Bu %100 gerçekleştirecek arkadaşlar. Böyle şu anda arıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir ekran geldi benim karşıma. Tabii size böyle gelmeyecek. Burada result yazan yere kişinin IP adresi gelecek arkadaşlar. Örnek 88 234 231 84 84 veya 85 işte. Böyle bir IP adresi gelecek. Bu videomuz arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bu da ilk videom oldu arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.